Pişt, keçi. Merhaba. Hmm. Merhaba keçi. Merhaba keçi. Aa, koyunlar, Hasan abi, koyunlar bölgede dinleniyorlar sanırım. Hadi sen bir daha bir daha koklat bakalım nasılmış.
Ama koklat elimi.
Görmedim ben. Ay, yemeğin var zannediyor Asaf'cığım.
Evet ama yok.
Keş, keşke yemek getirseydik değil mi?
Evet.
Peki keçiler ne yer oğlum?
Ot.
Ot yerler. Bulmak ister misin ot?
Evet.
Ay, ta yukarı çıkmış baksana keçiler.
Nasıl çıkarıyor?
Dört tane ayakları var. Dağlara çıkmayı çok seviyor keçiler.
Aa evet. Evet sonra
Gel.
Ne tatlı bunlar.
Evet, yürü, yavrularını da sev, keçi yavrularını. Sarılabilirsin.
Seviyor.
Ay canım keçi, tatlı keçi. Bak o da beni sev diyor.
Ha, beni seviyor.
Ne diyorlar oğlum sana?
Bana ne diyor?
Seveceksin işte, sevdiğin zaman giderler.
Tamam seveceğim, tamam. Tamam seveceğim.
Ha?
Hı.
<laughs>
Hı. <laughs> O, ana dışı varmış ha.
Oğlum onların dişleri var tabii, olmaz mı? Nasıl yemek yerler yoksa?
Anne bana yaklaşıyor.
Bak böyle. Canım keçi, tatlı keçi, boynuzu keçi.
Tatlı keçi tatlı. Tatlı keçi tatlı. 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 Tatlı seni.
Sar- sarılmak ister misin keçiye?
Anne. Anne bir de ağzında var.
Ne var ağzında oğlum?
Ağzında e, elma var, elma.
Aa, elma da mı yiyormuş keçiler? Koyunlara bak Asaf'cığım.
Koyun merhaba. En tatlı şey.
En çok keçiyi mi sevdin, koyunu mu sevdin peki Asaf'cığım?
En çok keçi sevdim. Ve bunları da sevdim, bunları da.
Hangisi? Aferin.
İnatçı keçiyi sevmedim.
Neden inatçı keçiyi sevmiyorsun?
Çünkü inatçı keçi ailenin peşinden kalktı.
Ali'nin peşinden mi gitti?
Evet. Ben de ona
Hmm. Hmm.
ne yapmaya verdim biliyor musun? Bunu ot verdim. Benim peşimden sürekli geldi.
Ay. <laughs>
Anne peşimden.
Ay. Evet, çok sevdi seni. O tarafa git bir de bakalım o tarafa gelecek mi?
Benim sevdi. Şimdi ben çok güzel.
Hadi seni takip ediyor mu bakalım. Bir yürü oraya doğru.
Ee, aha, peşimi kovalayacak.
Kim kovalayacak?
İnatçı geç.
İn.
Seviyorum.
Hadi görüşürüz de bakalım keçilere.
Bay bay.
Görüş.
Karşımdan geliyor.
Hadi görüşürüz keçi.
Bay bay. Gidiyorum.